Ama bu inek yumurtluyor. İnek Menekşe'nin hiç keyfi yokmuş. Tavuklar bir gün "Neyin var Menekşe?" diye gıdaklamışlar. "Kendimi özel hissetmiyorum," demiş Menekşe. "Diğer inekler gibi bisiklete binemiyorum, amuda kalkamıyorum. Çok sıradanım." O gece tavuklar kümeste kurnazca bir plan düşünmüşler. Diye fısıldaşmışlar. Ve ertesi sabah çiftliğin avlusunda bir patırtı kopmuş. Menekşe, "Yumurtlamışım!" diye bağırıyormuş. Diğer inekler bu işe şaşırıp kalmış. İçlerinden biri ilk kez yumurtluyormuş. Çiftçi bile koşup gelmiş. "Üstüme iyilik sağlık" diye bağırmış. Menekşe yumurtlamış. Çiftçinin karısı hemen yerel gazeteleri aramış. Dünyanın dört bir yanından insanlar gelmiş. Çiftçi kalabalığa seslenip "Menekşe ile ne kadar gurur duysak azdır" demiş. Menekşe artık kendini çok daha özel hissediyormuş. Tavuklar da mutluluktan uçuyormuş. Ama diğer inekler pek de mutlu değilmiş. Bisiklete binip amuda kalkmamızın hiçbir önemi kalmadı artık. Bu işte bir tuhaflık var. İnekler yumurtlamaz. Tavuklar yumurtlar. Senin yumurtladığını hiç sanmıyoruz demişler Menekşe'ye. Bizce bunu o düzenbaz tavuklar yaptı. Menekşe'nin ağzı şaşkınlıktan bir karış açık kalmış. "Ispatlayın" demiş tavuklar. Ve hep birlikte yumurtanın çatlamasını beklemeye başlamışlar. Menekşe günlerce üzerine oturup yumurtayı ısıtmış ama hiçbir şey olmamış. Derken bir sabah şöyle bir ses duymuşlar. "İşte geliyor" diye bağırmış ineklerden biri. Menekşe ayağa kalkınca yumurta çatlayıp açılmış ve içinden mini minnacık kahverengi bir tüy yumağı fırlamış. "İşte" demiş ineklerden biri, "bu bir tavuk." Derken birden o ufacık yaratık kafasını kaldırıp Menekşe'ye bakmış ve bağıra bağıra demiş. Menekşe gülümseyip bebeğini sıkı sıkı sarılmış. O bir inek demiş ve adını Papatya koymuş.